Bilmediğiniz şeyler var derken?
Böyle ayaküstü konuşmayalım. Zamanınız varsa bir yerlerde oturup konuşalım lütfen.
Fazla zamanım yok ama ne söyleyeceğinizi merak ediyorum.
Fazla uzun sürmez.
Buyurun.
Suna ve Nejat her ne kadar bugün bir arada ol... Her ne kadar bugün benim sayemde bir arada olsanız da. Evet, kesinlikle.
Serkan amca!
Kayra böceği. Çok güzelsin.
Teşekkürler, sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Çok teşekkür ederim hanımefendi.
Suna annemle babamın evlendiğine inanamıyorum.
E inansan iyi olur. Birazdan burada olacak olan şey bu.
Hiç beklemiyordu da.
Onların barıştığını bilmiyordum.
E ama seviniyorsun değil mi evleneceklerine?
Ya evet ama onları görünce ne diyeceğimi bilmiyorum.
O an gelsin bilirsin.
Aa, merhabalar. Pek sevimli olmuş burası.
Şevket dede.
Canım benim.
Çok özledim.
Biz de seni çok özledik Kayracığım.
Ay Kayracığım sen nasıl güzel olmuşsun be. Oh.
Şu fıstığa bak Saniye.
Ya sen niye bu kadar güzel oldun ya? Bizi gölgede mi bırakacaksın Kayra? Bu ne kadar güzellik ya.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Bence de çok yakışmış kıyafetiniz Saniye Hanım.
Anne hadi biz geçelim yavaş yavaş masaya. Tamam.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. Merhabalar. Buyurun lütfen.
Gel bakayım gel güzellik. Sen benim yanıma bir gel bakayım.
Aa. Ay aferin Rafet. Bu hareketini tam bir salon beyefendisi olduğunu kanıtladın. Kayra burada.
Suna anneciğim.
Of. Alırım. Ay, seni çok özledim.
Ben de seni.
Şimdi anladınız mı neden Kayra'nın Aylin'de kalmaması gerektiğini?
Ben bilmiyordum, hiç bilmiyordum. Beraberken de hiç haberim olmadı.
Bunun için kendinizi sakın suçlamayın. Bilemezdiniz ki Nejat Bey. Aylin çok iyi saklar.
Çok üzgünüm. Demek ki her şeyin bir sebebi varmış ilk günden beri.
Keşke bunları size daha önce anlatabilmiş olsaydım ama Aylin hep uzak tuttu sizi benden.
Siz bir yere yetişecektiniz.
Aslında gecikiyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim. Anlattıklarınız için teşekkür ederim size.
Yine de kızım görüştüğümüzü ve bunları anlattığımı bilmesin. Ne olur.
Merak etmeyin, bilmeyecek. Hoşça kalın.
İlk başta onları dediğinde inanmamıştım. Bir gün şaka şaka diye gelirsin diye düşündüm.
Ay kıyamam sana. Ben onların hepsini istemeden söyledim bir tane. Unutalım onları, olur mu?
Evet, memur beyler de geldiler.
Hoş geldiniz memur bey.
Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Şey, Serkan, Nejat nerede?
E, ufak bir işi vardı, yoldadır.
Ne demek ufak bir iş ya? Ay insanın düğün gününde yani daha önemli bir iş olabilir mi Allah aşkına?
Burcu yoldadır.
Gelir canım, şimdi kaçacak hali yok ya.
E, herhalde canım, yani sürprizi düzenleyen o. Niye kaçsın?
Hmm.
Sakın sürpriz bu olmasın. Sonuçta bir önceki nikah tarihinizde de sen bitti diyerek sürpriz yapmıştın ya.
Rafet, saçmalama oğlum.
Yani ne kadar şuursuz bir insansın. Şu yaptığı şakaya bak ya.
Tamam canım, bir şey demedik.
Aman ağzınızı hayra açın be, hayra.
Ya Burcu, hı, telefonu versene bir arayayım ben.
Ara ara da rahatla bir.
Hmm. Hı, sağ olasın.
Ne oldu?
Ulaşılamıyor.
Yani yemin ediyorum şu şom ağzını açtın yine.
Bana ne kızıyorsun ya? Damada kız.
Siz biliyorsunuz bence ya. Nerede Nejat? Ne iş var?
Şeye gitti ya.
Hah. Mesaj geldi.
Ne yazmış?
Özür dilerim.
Özür mü dilerim?
Özür dilerim ne demek?
Ne bileyim, al bak işte özür dilerim yazmış sadece.
Ne demek olacak? Damat bey sürprizi yaptı demek.
Rafet. Rafet.
Aman be, tamam.
Ne bu? Hı? Söylemiyorsunuz bana, biliyorsunuz bir şey. Ne oluyor?
Gerçekten bilmiyoruz ya.
Ne o zaman ya? Yapmaz Nejat böyle bir şey.
Ne oluyor çocuklar?
Ay, kız damat kaçmış olmasın.
Ay Enise Allah aşkına ağzından yel alsın, ne diyorsun?
Bana bak. Eğer şaka yapıyorsanız bu, bu değnekle hepinizi böyle teker teker döverim. Oyun mu bu ya? Ne yapıyorsunuz?
Hayatım oyun da değil, şaka da değil. Sen bir dakika dur.
Ne o zaman?
Suna anne ne oluyor?
Bir şey yok bir tane.
Babacığım.
Geciktiğim için özür dilerim hepinizden.
Neredesin Nejat?
Çok güzel olmuş.
Hı? Düğün günümde terk mi edecektin beni?
Hay Allah ya. Ben mesajı sesli yazdırıp gönderdim. Trafikteyim, geliyorum, özür dilerim yazmıştım. Sadece özür dilerimi göndermiş.
Yüreğime indiriyordun ya. Neyse o zaman hadi evlenelim, sonra hıncımı alırım senden.
Önce bir evlenelim, sonra her gün istediğin kadar hıncını alırız. Hazır mısın?
Evet.
Hadi evlenelim.
Suna, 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 Suna. Hah. <laughs>
Kıymetli misafirler, hepimiz Nejat Bey ve Suna Hanım'ın nikahını kıymak için burada toplanmış bulunuyoruz. Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz.